Öncelikle hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte köyümü tanıtıyoruz. Ee, burada salıncaklı çardak var. Böyle salıncaklar var işte üç tane. Normal burada beton döktük. Burası işte minik bir çardak. Yukarıda üzümler falan var. Burada güllerimiz var arkadaşlar. Böyle minik güller kendileri. Evet arkadaşlar, bakın en güzel güllerimiz burada var. Gül böyle güzel, tatlı. Arkadaşlar burada da güller var. Her yer gül kısacası. Buralar da gül. Buraları geçeceğim arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar burada halamların araba. Burada kuzenlerimin, kuzenimin evi. Şimdi arkadaşlar çok özel bir yere geçiyoruz. Oo. Evet arkadaşlar. Burada dedemin beş ay uğraştı atölye kendileri. Burada aletler var işte falan. Her yer var burada. Buradan hemen çıkıyoruz. Burada e, güzel bir yer daha var. Burada yine bisikletler var. Burada arkadaşlar bahçe var. Güzel. Şuradan çıkılıyor. Ben çıkamam, yasak. Burası da kilitli. Burada yine çilekler falan var. Güzel bir yer. Burada arkadaşlar güzel bir yer var. Burada can simidi falan var. Bunlar benim değil. Dedem, dedemin babasının evi burası. Burada bisikletim var. Burada arkadaşlar işte köyde olan her şey var. Çardak mesela. Gelin arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar ne var başka? Ha evet. Unutuyordum. <laughs> Bir tane arkadaşlar şöyle bir odunluğumuz var. Böyle minik bu. Daha büyüğü de var, emin olun siz. Burada da odunluk var. Şu yol ne derseniz arkadaşlar. Ben size göstereyim. Arkadaşlar şuradan ileri doğru çıkan bir yol var ya. Orası hem bu dağa gidiyor. Şurada böyle bir, bir dağ var. Orası bizim dağa gidiyor. Şu yanda da e, benim dedemin dayısının evi var sanırım. Bilmiyorum orayı kadar çok. İşte böyle arkadaşlar. Bizim köy böyle. Evin içinde ayrı bir video da koyacağım. Emin olun, burada yine bir bahçe var. Dur hatta şu bahçeyi de alabilirsin. Burada yine minik bir, minicik bir bahçemiz var. Minik dediğim de bayağı büyük yani. İki tane, üç tane bahçe var arkadaşlar. Hatta uzaklaştırayım. Heh. Bir tane daha bahçe var şurada. Şurada bizim deniz var arkadaşlar. Tabi görünmüyor. Orayı ayrı bir videoya da saklarız. Yani arkadaşlar bizim köyümüz böyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenip like atmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.